İnşallah sağlığına kavuşur tez zamanda.
Fazla kişi girmesin. Pardon, ben bir geçeyim.
Peki, çok geçmiş olsun.
Çocuklarımızın bayramı kutlu olsun.
Evet.
Onlar gönüllüler hocam. Geçen yıl benzer bir şey yapmışlardı.
Evet, harika olmuş. Nasılsın?
İyiyim.
Daha iyi olacaksın.
Hocam Enes şeydi, rektörlüğe gelecek.
Evet. Evet, geçmiş olsun.
Musa Enes.
Sağ ol.
Tamam.
Tamamdır hocam.
Ben bir kısa bir
Adın ne?
Musa Musa.
Efendim?
Geçmiş olsun Musa.
Geçmiş olsun Musa.
Teşekkür ederim. Bütün çocukların 23 Nisan bayramı kutlu olsun.
Çocuklar hep muhabbet edin.
Teyzeciğim 23 Nisan bayramı kutlu olsun.
Bizim grubun adı Beyaz Melek.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun Umut.
23 Nisan kutlu olsun. İyi bayramlar canım. İsim ne?
Buse Kaya.
Nasılsın Umut, iyi misin?
İyi bayramlar.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Buyurun canım. 23 Nisan kutlu olsun.
Çok sağ olun. Bizden sana küçük bir hediye.
Evet, merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ha, görüşmüştük değil mi sizinle? Her akşamlar. Evet. Evet. Evet, bugün 23 Nisan tabii bizim için son derece önemli bir gün. Hem Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hem de meclisimizin açılış yıl dönümü. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ecdadımızı rahmette, minnette yad ediyoruz. 23 Nisan sebebiyle bizim Cebeci Hastanemiz malumunuz önemli bir çocuk, Türkiye'nin en iyi çocuk ünitelerinin bulunduğu hastanemiz. Bugün 23 Nisan'ı çocuklarımızla beraber kutlayalım istedik. Burada şifa arayan, bulan çocuklarımızla, aileleriyle ve sağlık çalışanlarımızla beraber kutlayalım istedik. Gördüğünüz gibi özel hazırlığımız da var. Arkadaşlarımız çocuklarımızın bugündeki bayram hissini yaşamaları için her türlü tedbiri almışlar. Onları ziyaret ettik. Onlara hem şifa diledik hem bayramlarını kutladık. Ayrıca sağlık çalışanlarının da bayramını kutladık. Sağlık çalışanlarının birer kahraman olduğunu biliyorduk. Ama hakikaten bugün çocukların gözünde bir süper kahraman olduğunu da hakikaten gördük.
Doktorlarımız, hemşirelerimiz, sağlığın her alanında çalışan arkadaşlarımız insanüstü bir gayrette çalışıyorlar. Size buyurun hocam. Şimdi esasında hastanede yatmak eğitimde
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.